Arkadaşlar merhaba, ben Cengiz Hoca. Yine bomba gibi bir içerikle karşınızdayım. Bugün dördüncü gündeyiz. AYT Edebiyatı ayarlamaya hep beraber devam ediyoruz. Ne diyoruz? Başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı ara. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Her zamanki gibi kalbimizi gönderiyoruz. Hepinize başarılar diliyoruz ve hemen dersimize başlıyoruz. Şimdi konularına göre şiir türlerini arkadaşlar biz 5 grupta ele alacağız. Bunlardan birincisi lirik şiir. Lirik şiir içten gelen heyecanları, bakın burada bu coşku kelimesi önemli. Coşkulu bir dille anlatan duygusal şiirlere verdiğimiz isim. Ve lirik şiirlerde genellikle aşk, sevgi, ayrılık, yine bazen ölüm gibi konular ne yapabilir arkadaşlar? İşlenilebilir. O zaman ben şiirime bakıyorum. Şiirimde şu konulardan birisi işlenmişse ben buna rahatlıkla lirik şiir türünde yazılmıştır diyebilirim. Bakalım, ala gözlerini sevdiğim dilber. Dilber dediği nedir? Sevgiliye söylüyor bunu bakın. Gözleri de elaymış. Şu gelip geçtiğin yerler övünsün. Kadir Mevlam seni övmüş, yaratmış. Nasibi olduğun kullar övünsün. Yani artık kime nasip olmuşsan o övünsün diyor. O zaman burada ne var? Aşk, sevgi konusu var. Ve ben bu şiirin türüne lirik şiir adını ne yapabilirim? Verebilirim. Demek ki burada coşku önemli, aşk, sevgi, ayrılık, ölüm gibi konular önemli. Geldim ikinci şiir türüme. Burada da pastoral şiir kavramımız var arkadaşlar. Şimdi önce bütün şiir türlerinde hangi konu işlendiğini ben net bir şekilde bilmem lazım. Doğa güzelliğini veya kır ya da doğa sevgisini, bakın burada doğa sevgisi de var, illa çoban olarak düşünmeyin. Köy çoban yaşamını ve bunlara karşı duyulan özlemleri anlatan şiirlere ben pastoral şiir adını vereceğim. Demek ki burada kilit nokta kır ve doğa arkadaşlar. Yine çoban kavramı da önemli. Şimdi pastoral şiirin idil ve eglog olmak üzere iki türü vardır. Bunlar da yine böyle ağır sorularda karşımıza gelebiliyor. Doğrudan doğruya bir kişinin, bu kişi çoban da olabilir, ozan da olabilir. Bunların ağzından doğa manzaralarının canlı bir şekilde anlatıldığı pastoral şiirlere biz idil adını veriyoruz. Birazdan bunları nasıl aklınızda tutmanız gerektiğini söyleyeceğim. Eğer bu kır sevgisi, doğa sevgisi, doğa manzaraları bir kişinin değil de iki ya da daha çok kişinin, bu yine çoban ozan olabilir, bunların karşılıklı konuşması şekliyle veriliyorsa bunlara da biz eglog adını veriyoruz. Şimdi bakın ben bunu şöyle aklımda tutmuştum. Eglog, diyalog.
Diyalog nedir? Diyaloğun olması için bir yerde en az iki kişi olması lazım. Bunların sorunu gördünüz mü? Diyalog, eglog. Yine bunlarda kafiye var. Zengin kafiye var. Eglog, diyalog o zaman daha çok kişi olan eglog, tek kişi olan idil şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Türk Edebiyatı'nda ilk pastoral şiir yine önemli. Tanzimat sanatçısı Abdülhamit Tarhan'ın yazdığı Sahra şiiri olarak kayıtlara geçmiş. Şimdi örneğime bakıyorum. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Bu dağların eskiden aşinasıdır soyum. Bekçileri gibiyiz ebencet buraların. Bu tenha derelerin, vahşi kayaların. Şimdi bakın vahşi kaya, dere, dağ, deniz, çoban hepsi ne var? Örneğin içinde var. O zaman ben bu tip şiirlere ne dedim? Pastoral şiir adını verdim. Gelsin üçüncü şiir türüm. Didaktik şiir. Şimdi didaktik şiir herhangi bir konuda bilgi ya da öğüt vermek amacıyla yazılan şiirler olarak kısaca aklımıza tutabiliriz. Yine bunlarda ahlaki bir ders çıkarmak amacı da ön plandadır arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda didaktik şiir denince aklımıza gelmesi gereken önemli isimler var. Bunlardan birincisi Yunus Emre 13. yüzyılda. Risaletün Nusiyesi özellikle tamamıyla yine ahlak var, din var, bilgiler var, öğüt var, tasavvuf var. Yine Nabi'nin oğluna öğüt vermek için yazdığı bir mesnevisi vardı. Hatırlayanlar belki vardır aramızda. Neydi adı? Hayriye. Bunu yine ileride göreceğiz. Çok önemlidir ve çok sorulur. Burada da yine didaktik şiirin özelliklerini görebiliriz. Daha sonra Servet-i Fünun'da Tevfik Fikret, Milli Edebiyat'ta Mehmet Akif, yine Ziya Gökalp gibi isimleri biz didaktik şiir türüne örnek veren şairler arasında sayabiliriz. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, bu nice okumaktır. Sen ne yaptığını bilmezsin, bu nasıl çalışmaktır. Sen ne yapacağını bilmezsin, 2024 YKS seni bekliyor. Dikkat et. Şimdi bu kimin şiiri? Yunus Emre'nin şiiri. Hocam tabii ki bilmek zorunda değilsin. Ama ne var burada? Bak bana öğüt veriyor. Diyor ki ilim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Daha sen kendini bilmiyorsun. Önce kendini bir gör, tanı vesaire. Bana öğüt verdi. Didaktik şiirin güzel bir örneği olarak karşıma geldi. Gelsin dördüncü şiir türüm. Bu da epik şiir. Arkadaşlar epik şiir konusu savaş olabilir. Savaşın yanında yiğitlik konusu işlenebilir. Yine kahramanlık konusu işlenebilir. Vatan sevgisi de yine işlenebilir. Bütün bunların işlendiği şiirlere biz epik şiir adını verdik.
Şimdi epik şiir deyince bakın arkadaşlar aklıma iki tane isim geliyor. Bunların birincisi 16. yüzyılda Bolu Bey'ine karşı gelen Köroğlu. İkincisi de 19. yüzyılda yine bunları iskan etmek isteyen, iskan politikasına karşı çıkmak için dağlara çıkan Dadaloğlu. Bu ikisi epik şiirin yine koçaklamaların en önemli temsilcilerindendir. Bunlara dikkat edin. Fazıl Hüsnü Dağlarca yine destan şairi olarak bilinir. Arif Nihat Asya'nın da yine hamasi tarzda yazdığı şiirleri var. Hamasi ne demek arkadaşlar? Destansı, kahramanlık tarzında yazılan şiirler olarak bilinir. Şurada yine önemli bir bilgi var. Halk edebiyatındaki koçaklama, varsağı ve destanlar yine epik şiire karşılık olarak gelir. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından, gürzün sesinden dağlar seda verip seslenmelidir. Bolu Bey'ine Köroğlu'nun yazmış olduğu bir dörtlük yine epik şiirin bir örneği olarak karşıma geldi. Beşinci şiir türüm ise satirik şiir. Burada arkadaşlar kişilerin ya da toplumun eksik ya da yine gülünç yönlerini işleyen şiirler olarak bilinir. Bu arada şu ya da tabii ki ayrı yazılacak, unutma. Satirik şiirin divan şiirindeki karşılığı hicviye. Halk şiirindeki karşılığı taşlama. Modern şiirdeki karşılığı ise yergi olarak karşıma çıktı. Yine satirik şiir deyince Seyrani çok önemlidir. Özellikle halk şiirinde taşlama deyince aklıma gelecek en önemli isim. Kaygusuz Abdal'ın şatiyeleri var. Şeyhi Bağdatlı Ruhi Nefi yine kasidelerinde özellikle hicivi ön planda. Neyzen Tevfik, Ziya Paşa, ama bunlar içinde özellikle Nefi ve Seyrani'yi ayrı bir parantez içerisine almak gerekiyor. Elin kapısında karavaş olan, burnu sümüklü gözü yaş olan, bayramdan bayrama bir tıraş olan berbere gelir de dükkan beğenmez. Adam senede bir kere tıraş oluyor. Sonra da berbere gelip koltuğa oturduktan sonra ya şu koltuğun şurası yamuk, şurası kirli, ay efendim şöyle oldu, böyle oldu deyip dükkanı beğenmiyor. La kardeşim sen senede bir kere tıraş olmuşsun ya. Yüzün gözün pas içinde. Dikkat et. Ne yaptı burada? Eleştirdi. O zaman ne yaptı? Satirik şiirin örneğini bana verdi. Evet arkadaşlar, bunlara ek olarak ben bir de dramatik şiir türünü ekleyebilirim. Bunu buraya yazmadım ayrı bir parantez içinde. ÖSYM dramatik şiiri çok fazla kullanmıyor. Dramatik şiirin olması için diyaloglar olması lazım. Karşılıklı konuşma olması lazım arkadaşlar. Eğer böyle bir şeyler rastlarsanız buna da dramatik şiir adını verebilirsiniz. Ayarlı Edebiyat'ta 4. günü de geride bıraktık. Notlarınızı almayı unutmayın. 5. günde yani yarın görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.